Laboratuvarımız içerisinde özellikle hem Türkiye'deki bütün öğrencilerin genetik mühendislik gen tedavilerini anlayabilmesi için bütün teknikleri gerçekleştirebilecek bir altyapı kurma ihtiyacımız oldu. Aynı zamanda birçok farklı alanda genetik mühendisliği kullandığımız için bu uygulamaları gerçekleştirecek bir bitki biyoteknoloji laboratuvarı kurma ihtiyacı duyduk. Bu kapsamda hem yatırımcılarımızla hem de bize sponsor olan şirketlerimizle beraber burada şu an görmüş olduğunuz bütün cihaz ve altyapıyı tamamlamış olduk. Böylelikle artık Türkiye'nin her tarafından genetik mühendisliğe, genetik tedavilere ihtiyaç duyan ve öğrenmek isteyen öğrencilerimiz artık Rare Disease Challenge yani RaDiChal yarışmamızın laboratuvarında eğitimlerini almaya ve yarışma içerisinde bulunmaya devam edecekler. Aynı zamanda yine bitki biyoteknolojisi çalışmalarımız için de bu laboratuvar içerisinde CRISPR ve diğer genetik mühendislik tekniklerini kullanabileceğiz ve böylelikle yeni nesil bitki tabanlı teknolojiler geliştirebileceğiz. RaDiChal yarışması aslında vizyonu ve misyonu itibariyle genetik tedaviler dediğimiz alanda yedi bini aşkın genetik hastalığın tedavisinde kullanılabilecek yeni nesil yıkıcı gen tedavisi teknolojilerini geliştirmeye dayalıydı. Tabii bunları gerçekleştirebilecek laboratuvarlar ve bilim insanları sayısı ülkemizde yok denecek kadar az. İşte biz bu bilim insanı kalitesini ve sayısını arttırabilmek için RaDiChal yarışmamızı iki bin yirmi yılında başlatmıştık. Artık iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde pandeminin etkisinden de kurtulduğumuz bu zamanlarda Türkiye'nin dört bir tarafından öğrencilerimiz RaDiChal yarışması bünyesinde üniversitemize katılacak ve üniversitemizdeki laboratuvarımızda genetik tedavi çalışmalarını gerçekleştirmiş olacak.